Beni en çok endişelendiren şey Suriye'de bir iç savaş çıkması.
Ve bu tür partilere, bu tür söylemde olanlara ırkçı partiler deniyor.
Siz de bir gün isteyeceksiniz, emin olun. Biz eğer başaramazsak, siz de eşinizle ve çocuklarınızla İstanbul sokaklarında güven içinde yürüyemediğiniz gün diyeceksiniz ki Zafer Partisi Ümit Özdağ haklıymış. O zaman çok geç olacak. O zaman çok geç olacak. O kişisel fırsatları kullansaydım mensubu olmaktan gurur duyduğum Türk milletinin menfaatlerini savunmamış olurdum.
Ama seninle beraberim. Başka da bir şey demiyorum.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Gözlerinden
Ben telefonunu alabilir miyim? Bu belayı Türkiye'nin başına AK Parti hükümeti sardı. on milyon insanı getirdiler. yüz milyar dolar harcadılar. Harcamaya devam ediyorlar. Vatandaşlık veriyorlar. Türk milletinin elinden Türkiye'yi almaya çalışıyorlar. Buna bu dur diyen Zafer Partisi.
on yedi günde giden rakam otuz bin altı yüz altmış üç. otuz. Bu vakit itibariyle. Bu gidiş durmayacak. Helallaşarak göndermek istiyoruz.
Aynen yedirmeye, içirmeye, giydirmeye devam edeceğiz.
yedi yüz bin Suriyelinin içeride olduğu bir Türk kentine siz bir Türk parlamenterini sokmuyorsunuz. Anayasayı çiğneyen yasak kararını kaldırmak durumunda kaldı.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin DEM Parti grup toplantısında konuşsun.
M H P ikinci açılım döneminin öncülüğünü yapıyor. Artık bizi kimse tutamaz diyor. Biz de diyoruz ki Zafer Partisi sizi durduracak. Zafer Partisi sizi engelleyecek. Zafer Partisi sizin bu rezil sürecinizi baltalayacak, tarihin çöplüğüne atacak. Zafer Partisi'nin önderliğinde Türk milletinin sizinle büyük mücadelesine hazır olun. Geri adım atmayacağız, çekilmeyeceğiz, teslim olmayacağız. Türk milletinin yüzünü kızartmayacağız. Hiçbir Haçlı Seferi Erdoğan'ın ve A K P'nin Türk milletine ve Türk devletine verdiği zararı vermemiştir.
Atatürk'ün askeriyim ve Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti kararlılıkla, bütün gücümle savunacağım. Mücadeleye hapishanede de devam edeceğim. Tek endişem rahmetli Kaşif Kozinoğlu'na yaptıkları gibi ona benzeyen bir suikaste uğramaktır. Türk milletinden ricam Zafer Partisi'ne sahip çıkmasıdır.
O bir kahramandır ve orada bu tutuklu kaldığı sürece eminim bir iki kitap daha yazacaktır ve çıktığında çok daha büyük bir kahraman olarak çıkacaktır.